Rüyada secde görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada secde görmek. Temiz ve açık kalpliliğe, cömertliğe, hayırlı kullardan olmayı başarmaya, yüzünü kıbleye dönmeye, dine olan bağlılığa, Allah sevgisine ve korkusuna, vicdan, merhamet ve iman taşımaya, iyiliğe, hayra, güzelliğe ve esenliğe işaret eder. Rüyayı gören kişinin dini bütün kimse olduğuna, namazını, duasını hiç bırakmadığına yorulur. Rüyada secde görmek ayrıca rüyayı gören kişinin, işlerinin çok iyi bir hal aldığına, herhangi bir sıkıntı ve sorun yaşamayacağına, sevdiği kişiler ile çok hayırlı zamanlar geçireceğine işaret eder. İş hayatında herhangi bir zarar görmeden çok büyük ve başarılı işlere imza atacağına, aile hayatında hayırlı gelişmelerin yaşanacağına, başarılı bazı çalışmaların ardından çok istediği ve uzun zamandan beri hayalini kurduğu şeylere kavuşacağına tabir edilir. Rüyada secde edip namazı kılmak. Rüya sahibinin, aile hayatında ve iş hayatında her zaman en güzel durumlar ile yüzleşeceğine, eline geçen fırsatları değerlendirmede çok başarılı olacağına, büyük bir kazanç elde edeceğine, ardından çeşitli işler gerçekleştirerek büyük bir zenginliğe sahip olacağına ve ettiği duaların her zaman Allah katında kabul olduğuna işaret eder. Rüyada Secde Suresini Görmek. Bu rüya kişinin ibadetlerine önem veren, Allah'ın varlığına ve birliğine inan kimse olduğuna ve secde edeceğine, namaz kılacağına işarettir. Manevi huzura ermenin, gönül rahatlığı içinde olmanın habercisidir. Kişinin dünyevi istek ve arzularına da nail olacağına, muradına ermeye işaret eder. Rüyayı gören kişinin, iş hayatında çok büyük bir ferahlık ve rahatlama hissedeceğine, kendisini çok sevdiği kişiler ile mutlu bir iş kararı verirken bulacağına, büyük bir hayalini gerçeğe çevireceğine işaret eder. Atacağı hayırlı adımlar ve vereceği kararlar sayesinde çok mutlu ve güzel günler göreceğine, aile hayatı içinde büyük mutluluklar yaşayacağına ve mutlu olacağına delalet eder. Rüyada secde etmek. Bu rüya çok güzel ve hayırlıdır. Allah katında makbul olan kullar arasına girme hevesine ve çabasına, güç, kudret ve hikmet sahibi olmaya, hak yoluna ölesiye bağlanmaya, dinde ve ahlakta güzel olmaya, hayır yapmaya, sadaka ve zekat vermeye, iyi niyetlere, gerçek bir mümin olmaya, inanmayanları doğru yola çevirmeye işaret eder. Ferahlık, huzur, mutluluk ve sağlık anlamına gelir. Rüya sahibinin hidayete ermesi, Allah'ın lütuflarını bulması olarak değerlendirilir. Rüyada secde etmek ayrıca başka tabirciye göre de rüyayı gören kimsenin Allah'ın sevgili kullarından olacağına ve insanların yararına olacak işlerle uğraşacağına ve mutlu bir hayat yaşayacağına, Allah yolundan ayrılmayacağına ve peygamberin sünnetlerini harfiyen yerine getirmeye çalışacağına tabir edilir. Rüya sahibinin mutlu bir hayat yaşayacağına ve dünya nimetlerinden fazlası ile faydalanacağına delalet eder.
Rüyada secde etmek sıkıntıya düşerek kazandığı mutluluğa, uzun bir bekleyişin sonunda ulaştığı itibarlı mertebeye tabir edilir. Rüyayı gören kişinin uzun zaman önce yaptığı bir çalışmanın ardından kendisine kin besleyen ve fırsat buldukça çeşitli kötülükler yapan bir kişiye gereken dersi vereceğine, ortaya koyacağı çalışmalar ile çok kazanç sağlayacağına delalettir. Rüyada secde ayetini görmek. Rüyayı gören kişinin, iş hayatı ve aile hayatı içinde çok güzel günler göreceğine, sıkıntılı olduğu durumları kısa bir zaman içinde düzelteceğine, elinde bulunan para ile kendi işini kuracağına ve bundan sonra karşısına çıkacak olan kötü durumlara kısa bir zaman içinde çözüm bulacağına yorulur.